Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kanal yedinin günlük dizisi Emanet'te çok güzel sahneler yaşanmaya devam ediyordu. Fakat ta ki dosyalar ortaya çıkana kadar. Dosyalar ortaya çıktıktan sonra Yaman Seher'e çok kızdı ve çok soğuk davranmaya başladı. Seher ise bu durumdan dolayı çok üzgün oldu. Çünkü ne olup bittiğini anlamıyordu ve çok üzülüyordu. Peki arkadaşlar, sizce yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Yorumlar kısmında düşündüklerinizi bildirebilirsiniz. Ben hepsini okuyorum. Güle güle.